Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Pet Simulator videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda yine Berkay var. Berkay, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi size yeni güncellemede yeni petler gelmedi. Bu yüzden 2x geldi. 2x coin geldi. Onun dışında haftaya gelecek güncellemeler, yani bu hafta gelecek. Cumartesi gününe kadar da biz de ne yapacağız? Bu 2x coin'i değerlendireceğiz. Hızlı bir şekilde coin kasıp önceki videodaki fuse taktiğini izlerseniz siz de böyle petler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun sayesinde yaptım ben de. Kartlara koyarım videoyu. İzlerseniz siz de böyle petler yapabilirsiniz. Onun dışında nasıl kasılacağınızı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar yeni güncelleme geldiğinde ilk olarak en güçlü pet tüccara geliyor arkadaşlar. Tüccar da ne karşılığı satıyor? Elmas karşılığı satıyor. Şimdi elmas kasmak zorundayız. O bir kere şart. Şimdi elmas nasıl kasarız onlardan bahsedeceğim. Birincisi, Volcano odasındaki volkan sandığını sürekli kırarak 500-500, bakın 500-500 elmas veriyor. Akşam AFK bırakarak bu şekilde elmas kasabilirsiniz. Saat başı 1 milyon falan kasıyor diye hatırlıyorum. Daha fazla da olabilir. Onun dışında daha hızlı kasmak istiyorsanız işte tek coin parası kastınız, işte petleri kastınız, fuse taktiği yaptınız, teknoket yaptınız ve bunları takas ederek elmasa çevirebilirsiniz arkadaşlar. Peki takas edecek insan nereden bulacağım diyorsanız onu da Big Games'in sunucusundan bulacağız arkadaşlar. Şimdi canlı canlı önünüzde bir tane takas yapmayı deneyeceğim. Hadi gelin takas yapmaya geçelim. Arkadaşlar bu arada size bir şeyden bahsedeceğim. Açıklama kısmından verdiğim Discord sunucusuna gelerek, yani bizim Discord'umuza gelerek burada çekilişlere katılıp pet kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Şimdi mesela şu anda 29 kişi aktif. Az önce 36 kişi aktifti. Bakın alt sınır veriyorum. Mesela 17 vermişim. 15 olmuş. Ama vereceğim artık. Çünkü ikinci, üçüncü bakın şey yapılışı. Burada iki tane falan alt katılım sınırı yapılmamıştı. O yüzden bunu verelim artık. İhtiyacı olanlar kazanmıştır umarım. O yüzden bu sefer vereceğim. Ama bir dahakine alt sınırı şans. Bir dahakine alt sınırı lütfen doldurursanız iyi olur. Yoksa maalesef elimden bir şey gelmez. Rica ediyorum Discord'da aktif olmaya çalışın. Ne kadar aktif olursanız o kadar çok çekiliş yaparım. Size kalmıştı. Şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, Big Games'in sunucusuna geliyorsunuz. Burada Petsim X Red ve Petsim X Blue odaları var. Yani ikisinin olayını bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. İkisine de 5'er dakikada yazabiliyoruz. Burada pet alıp pet satabiliyoruz.
Şimdi şöyle biraz zaman ayırmak zorundayız. Yoksa hiçbir şekilde satamayız. Şöyle bakıyoruz. Mesela alan var mı? Bak 2 milyondan 3 tane alıyormuş mesela. Ama ben 3 tane satmayacağım. Bir tane satacağım. Onun için bekleyelim. Arkadaşlar birini buldum. Bakalım hemen yazalım şuna. Hi. Evet arkadaşlar, geri döndü. Şimdi yazıyor. Hemen yes diyelim şuna. Yani ucuza satıyorum çünkü video yetişsin diye. Evet arkadaşlar, satacağımız kişi geldi oyuna. Şimdi 1,5 milyon elmasa bu arkadaşa Teknoket satacağız. Ucuz biliyorum ama maalesef piyasa acayip çöküşte. Bildiğiniz üzere hileler türedi. Bu hileler yüzünden piyasa yine çöktü. Çok ucuzladı petlerin fiyatı. Aa evet, arkadaş da Türkmüş. İyi oldu. Uğraşmamıza gerek kalmadı. Onun dışında işte dediğim gibi hile çıktı. Bu hile oyunu bayağı sıkıntıya soktu. Çok açıklama yapmayacağım hileyle ilgili ama açıklama isterseniz yorumlara yazmanız yeterli. Hemen şöyle takas atalım arkadaşlar. Şöyle petimizi seçelim. Evet arkadaşlar, sonunda elması doğru girebildi arkadaş. Sattık petimizi. Gördüğünüz gibi 1,5 milyon kazandık. Tabii ki ben kazık yedim. Siz bunu yapmayın. Yapacaksanız işte aşırı fazla petiniz varsa yapın ve bu kadar düşük fiyatlara satmayın. Şimdi 1,5 milyondan burada tuz, ne oldu lan? Bir dakika. Şöyle başka bir şey satmayacağım yazalım. Her satırda 15 olduğunu varsayarsak 15, 30, 45. Mesela atıyorum 45 tane pet sattığımızı varsayalım. 1 milyondan satsak atıyorum fiyatı çok düştü. 1 milyondan satsak 40 milyon kolay bir şekilde elmas. Sonuçta çok kolay bir şekilde kasıyoruz biz bunları. O yüzden hızlı ve kolay şekilde böyle elmas kasabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Berkay, senin var mı?
Yok abi.
Evet arkadaşlar, şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bu arada şimdi çekilişleri açıklayalım. Çekilişler vardı. 2 tane çekilişimiz vardı. Hemen onları açıklayalım. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Şimdi ben çekiliş kısmına geçiyorum. Hadi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çekiliş yapıyorum. Çekiliş şöyle başlattım. Ve kim kazanıyor?
Bilmem adında arkadaşımız kazandı. YouTube adı bilmem. Yedek olarak da Bünyamin Arıtürk geldi. Evet arkadaşlar, bilmem arkadaşımız bu videoyu izliyorsa eğer Discord'dan bana yazması gerekiyor. Yazmazsa yedek arkadaşımız yazması gerekiyor. Süresi bir gün. Eğer ayın, yani bugün saymazsak 29'una kadar, Eylül'ün 29'una kadar bana bir şey yazmazsa Bünyamin Arıtürk kardeşimiz için bir gün bekleyeceğim. Eğer o da yazmazsa tekrardan yapacağım çekilişi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.